Dende. Sen burada mı yattın?
Vay. Günaydın. Oh.
Günaydın.
Günaydın.
Ne diyorsun sen burada?
Aa! Aa belim.
Aa.
Aa belim.
Aa, aa. Niye o zaman burada kaldın? Niye gitmedin?
Tutulmuşum.
Tamam.
Of! Gidecektim de. Ya dalmışım demek ki Elvan. Ah, ah bu ne ya?
Tamam.
Vallahi sabah olmuş.
Tamam sen şimdi bana söyle, buz var mı?
Oh. Ha?
Buz var mı buz?
Buzu ne yapacaksın ya?
Sen söyle, buz var mı yok mu?
Buz vardı.
Tamam tamam, bana bırak gel. Gel küçük adımlar.
Of.
Küçük adımlar. Evet. Evet devam et. Tamam az kaldı bak, vallahi çok az kaldı.
Oh. Böyle mi kalacağım acaba ben ya artık?
Dur dur sen şimdi geleceksin.
Buldum Ali Sefem. Zeytinlik'te kalmış Yahya Bey. Aldım şimdi. Yoldayız. Geliyoruz.
Tamam hadi acele edin, çabuk gelin.
Haysane Yahya nerede?
Damat adam kızım. Tıraş olmaya gitti, gelecek birazdan. Hadi sen de çık odana hazırlan. Zehra, Dudu'ya yardım ediver kızım.
Dudu, hadi gel biz odana çıkalım istersen. Hadi gel.
Ah ya ya ah. Kocaman Rabbim. Sen bizim rezil olmamıza izin verme kurban olduğum.